Emanet adlı dizinin başrollerinde yer alan Halil İbrahim Ceyhan, Yaman ile Sıla Türkoğlu, Seher, cephesinde yeni bir gelişme yaşandı. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Emanet dizisinin başrol oyuncuları Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'nun bir süredir aşk yaşadığı biliniyordu. Geçtiğimiz ay Ceyhan ile Türkoğlu'nun ilişkilerini askıya aldığı iddia edilmişti. Snop Magazin'in haberine bu hafta yeni bir gelişme yaşandı. Türkoğlu ve Ceyhan, ilişkilerine bir şans daha verme kararı aldı. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup, bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.